Son günlerde dolar artışı nedeniyle Silifke'nin Çamlıbel köyünde ikamet eden bir grup vatandaş köy meydanında dolar duasına çıkarak doların yükselişinin durdurulması için dua ettiler. Vatandaşlar önce Çamlıbel Camii'ne gelerek namaz kılıp dua etti. Daha sonra vatandaşlar camiden çıkarak köy meydanına geldi. Köy meydanında ellerini açan vatandaşlar doların düşmesi için dua ettiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin refaha kavuşması için vatandaş olarak ellerinden geleni yapmaya hazır olduklarını belirten Mersin Bölge Sulama Kooperatifleri Birliği Başkanı Ersin Akdoğan, Çamlıbel köyündeyiz, Silifkeliler olarak cami cemaatiyle birlikte normalde yağmur duasına çıkardık ama bugün doların düşmesi için dolar duasına çıktık dedi.
اللهم ربنا إنك من تدخل النار فقد أحصيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Ya İlahel Alemin. Vatanımızın bu kötü gününde her türlü iç ve dış düşmanları kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu ekonomik krizde vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden, kazalardan koru ya Rabbi. Kendilerine sıhhat ve afiyet nasip eyle ya Rabbi. Ömürlerini uzun, rızıklarını geniş eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Silifkeli hemşerilerimiz olarak cami cemaatiyle birlikte normalde yağmur duasına çıkıyorduk ama bugün doların düşmesi için dolar duasına çıktık. İnşallah bu ekonomik savaşta Türkiye Cumhuriyeti vatanıyla milletimizle hep beraber kazanacağız. Bu artık bir istiklal savaşı olmuştur. Buradan tabii yer gök dua ile burada tevekkülümüzü de yapacağız. Vatandaşlar olarak üstümüze düşen görev en acilinden dolarımızı ve altınımızı bozdurup Türkiye Cumhuriyeti hükümetimizin, devletimizin ve milletimizle beraber hareket edeceğiz. Dış mihraklar bu birliktelikten zarar göreceğini umuyorum. İnşallah bu duamızla birlikte Yüce Yaradan'ın izniyle ülkemiz refaha kavuşacağına inanıyorum.
Normalde yağmur duası yapıyorduk ama dolar duasına çıktık. Dolar duamızı yaptık. Vatanımızın, hükümetimizin, devletimizin yanında olduğunu bildirmemizi istiyoruz. Bilmelerini istiyoruz. Doların düşmesini istiyoruz ve bu dış güçlerden Türkiye'mizin korunması için yanında olduğunu bilmelerini istiyoruz.
Doların adı batsın. Doları istemiyoruz. Ekonomimiz bozuk zaten. Kullanamıyoruz doları, istemiyoruz.
Dolar düşsün. Biz Türk parası istiyoruz. İstemiyoruz doları.
Ekonomi üzerine dolar duasına çıktık. İnşallah en kısa zamanda ülkemiz, milletimiz, devletimiz adına doların bir an önce düşmesi, bu ekonomik savaşın bir an önce ülkemiz, milletimiz adına refaha kavuşması için Ekonominin bir an önce düzelmesi için doların dış güçler ve iç güçler tarafından inşallah gücünü yenerek Türk lirası değer kazandırarak ülkemizin bir an önce refaha çıkmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.